Herkese merhaba, ben BusraK Keskin Yılmaz. Yılın o malum zamanı geldi. Hep birlikte tatile çıkıyoruz. Sevgili dostlar, Antalya'dan bildiriyorum. Çok sıcak. Biz iki gün önce geldik buraya ve sıcaktan hiçbir şey çekemedik. Sadece bir e, Side'ye gidip geldik. Kuzenime gelmiştik. Onunla böyle bir ufak birkaç video ekleyeceğim şimdi. Şu anda Olympos yolundayız ve yolculuk devam ediyor.
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Evet, Olympos Antik Kent sapağından girdik şimdi. İçeride kamp yapacak bir yer var. Ee, Olympos Antik Kenti'ne sıfır neredeyse. Oraya konumlanacağız. Bu gece orada kalacağız. Yarın yine aynı bölgede bir pansiyonda konaklayacağız. Şimdilik bu kadar. Evet, kalmak istediğimiz kamping alanına geldik. Biz çadır kurmak yerine şimdi badminton oynayacağız.
Karşıma geçeceğim. Dibime niye geliyor?
Karşıma gel, oradan görünmem lazım.
Ben görünmüyorum böyle.
Diyorum.
Evet.
Ya nereye atacağım? Atacağım öyle, havaya fırlatacağım.
Çok güzel yere fırlattın.
Aşkım. Evet, badmintonu nasıl oynayamadık gördünüz. Şimdi de çadır nasıl kuramadık onu göreceksiniz. Yerimiz burası. Hemen şurada elektrik prizleri de var. Kameradan biraz zor gösteriliyor ama <laughs> orada elektrik prizleri de var. Burada bir platformun üzerine kuracağız çadırı. Kurduğumuz zaman görüşürüz. Evet, çadırımız hazır. Bu şekilde gerdirmelerini falan da yaptık. on numara. Çok güzel limon ağaçları var burada. Limon olduğunu düşünüyorum yani en azından. Çok güzeller ya. Şuraya çadırımızın olmasını çok isterdim ama bizim çadırımız buradan çok büyük. Ama şöyle ufak çadırlar rahatça o platformların üzerine yerleşebiliyor. Ama burada en beğendiğim yer burası oldu. Çadırı kurarken yandım, piştim, kül oldum. Güven'in tişörtünü aldım, şöyle boynuma koydum ki birazcık terimi alsın. Şimdi denize gidiyoruz. Size az önce yanlış bilgi vermişim. Ben de bilmiyordum. Şimdi önce markete gidecekmişiz. Ondan sonra denize gidecekmişiz.
Markete gittikten sonra bu seyahat için planladığımız tur etkinliğini satın almak üzere bu seyahat şirketine geldik. Ve kişi başı yedi yüz liradan günübirlik bir tekne turu satın aldık. Markete gittik. Tekne turumuzu ayarladık. Şimdi deniz zamanı. Günaydın dostlarım. Sabah saat altıyı çeyrek geçiyor. Bu saate kadar uyudun mu derseniz hayır, <laughs> hiç uyuyamadım. Kamp yapmadığımızdan değil ama e, Antalya inanılmaz sıcak bir yer. Şu an korkunç sıcak bir yer. Gece Güven çadırımızı terk etti ve arabaya gitti. Klimalı ortamında uyumak için. Ben de küçük pervanemle uyumaya çalıştım ama e, maalesef yatmayı başaramadım. Yani kamp işi burada biraz şu an için nanay. Günaydın. Saat on elli. Güvensu bugün dokuzda uyandı. Geldi çadırın başına. Ama ben biraz daha uyumaya devam ettim. Biraz daha gözüm açıldı o yüzden. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Daha sonrasında çadırımızı toplayacağız. Sonra da buradan çıkış yapacağız. <laughs> Sefalet köpek gibisin şu an. <laughs> Kocaman ekmeğinle. Afiyet olsun. Sana afiyet olsun dedim. Bana cevap vereceksin.
Sağ olasın.
<laughs> Çadırımız toplanıyor. Bunu da katlayınca tamam olacak. Evet, kamp alanından çıkış yaptık. Şimdi kalacağımız pansiyona geldik. Zaten birbirlerine çok yakınlardı. Odamızı biz standart oda seçmiştik ama müsaitlik olduğu için bize bu bungalov odayı ayarlamışlar. Şimdi sizi gezdireceğim. yirmi üç numaralı bungalovda kalıyoruz. Girişte hemen bizi iki adet bir tane single, bir tane de double yatak karşılıyor. Aynamız var, televizyonumuz var, klimamız var. Şurada bir dolap mevcut. Burada da bir banyo var. Ve son derece yeterli görünüyor. Burada da ben.
Evet, Güven şimdi valizleri almaya gitti. Bir toparlayacağız onları çünkü kampta çok birbirine karışıyor. Ee, şimdi burada toparladıktan sonra da artık e, fazlalıkları arabaya yerleştiririz yine. İhtiyacımız olanları alacağız. Yarın Adrasan'a geçmeyi planlıyoruz. Ee, Adrasan'da çünkü iki gün konaklama yapacağız. Onun sebebi de hem Adrasan'ı görmek. Daha önce de gitmiştik zaten. Yine kaldığımız bir kamping alanı var. Orada kalacağız. Hem de orada bir e, yat turuna çıkacağız. Suluada turu satın aldık biz. E, Suluada ve onun civarındaki koyları dolaşacak. Ve tabii ki siz de bizimle geleceksiniz. Sevgili dostlar, biz hazırlandık. Odamıza yerleştik. Şimdi antik kenti gezmeye gideceğiz. Ardından denize. Otoparktan giriş yapıldı. yüz lira bir park ücreti aldılar. Dün de gelmiştik ama dün park ücreti almamışlardı. Bugün aldılar. <laughs> Çok ilginç.
Ne oldu? Kapanış saat sekiz diyor. Dün dün altı yedi gibi geldim ben.
Ama biz daha önce girdik. Acaba adamın yemek molasına falan mı denk geldik? <laughs>
Olabilir.
Şu ilerlerde bir yer bulabilirsek oraya bir yere koyacağız. Çünkü hemen şurada bir ahşap yer görüyorsunuz. Orası giriş kapısı. Oradan sonra zaten araç girmiyor içeri. Yürüyerek devam edeceğiz. Arabaya girişte bir yer bulabildik. Hemen girişte şurası zaten. Buradan aşağıda da otopark var ama oradan bir daha yukarı yürümeye gerek yok. Yani oradan yürüseydik zaten pansiyondan buraya yürürdük. Şimdi içecek bir şeyler alacağız. Hava da o kadar sıcak ki var ya, aldığımız soğuk şeyler bir beş dakikanın içerisinde falan bayağı bir de sidik kıvamına geliyor yani. Burada hemen Olympos büfe var. Dün akşam şuradaki dolapta buzlu bardaklar vardı. Tanesini otuz liradan satıyormuş. Öyle buzlar da var. Buzlu bardaklar da var. Karısı vlog çeken çilekeş koca. Ağır mı? <laughs> Ağır mı?
Yok ağır değil hayatım. Sendeki ağır son değil, son da olabilirim.
Ama benimki de ağır bak.
Tamam hayatım.
Burada da kocaman bir çanta var.
Bendekini sana vereyim, sendekini ben alayım o zaman. Kabul mü?
Yok yok.
O zaman elindekiyle memnun kalmayı öğren.
<laughs> Neyse şuradan müze kartınla geç de millet nasıl geçtiğini görsün.
Kocama çok yük taşıttığım için Allah çarptı beni az önce. <laughs> Bacağımdan. <laughs> İyisin ya. İyisin iyi. <laughs> Girdik şimdi içeriye. Hadi hep birlikte etrafı gezelim. Mutlu musun şimdi?
Gölge, sandalye ve es ve esintiyle her şey güzel.
<laughs> Ve buzlu bardak. <laughs> Kesinlikle. Denizden gelindi, banyolar yapıldı, yeni kıyafetler giyildi ve şimdi yemek zamanı. Ben biraz çorba aldım. Balık var, böyle nohutlu bir pilav var, patates var, turşu var, salata var, karpuz var, ekmeğimiz var. Ben de şimdi içecek almaya gitti. Bize afiyet olsun. Şu an var ya piksel pikselsin. O kadar kötü çekiyor ki kamera. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Bakalım Olympos geceleri nasılmış? Video ama. <laughs>
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Uçurum gibi düşerim gözlerimden, gözlerim beni tutamaz.
Olympos gece hayatı nasılmış?
Gayet güzel.
Eğlenceli.
Evet, güzeldi. Çocuklar bayağı iyiydi, profesyoneldi. Çarşamba ve cuma günleri çıkıyorlarmış Orange Bar'da. Bilginiz olsun. Biz çok eğlendik. Günaydın dostlar. Bugün Varuna'dan çıkış yapıyoruz. Güven anahtarı bıraktı geldi. Şimdi bugünkü planımız şu. Öncelikle Yanartaş'a gitmek. Daha sonrasında Adrasan'a geçmek. Zaten yarın tekne turumuz var. Şimdilik planlar bu şekilde. Görüşürüz. Yanartaş'ın girişine geldik. Şurada yine göstermesi çok zor benim için. Hemen şurada tabelası var. Giriş ücretlidir yazıyor. kırk beş T L bir ücreti var. Şimdi çevirip göstereceğim zaten size. Hadi girelim.
Sen, sen merak etme anne. Büşra'yı dağdan aşağı atacağım, geleceğim. O iş bende.
Şerefsiz.
Olur mu lan? Büşra olmadan sen olamaz.
Sen merak etme.
Duydun mu Güven?
Sen merak etme hocam. Ben o iş bende. Ben Büşra'yı burada burada ihmal edip geleceğim hocam.
Önce Büşra.
Diyorsun.
Ondan sonra güven.
Tamam.
Hadi sudan işte başlayalım. Yürüyüş başladı. Ve yolun çok başındayız ve ben yoruldum bile. Buraya gerçekten terlikle merlikle gelinmez ya. Söz dinledik, işe yaradı. Hani suyum çıktı derler ya. Gerçekten öyle, suyum çıktı. Ve daha dört yüz metre var. İnsan burada çok su kaybediyor ama ya. Durmadan deli gibi su içiyoruz. Ki normalde ben pek su içen biri değilimdir.
Umarım gelmişizdir. Çünkü yolda ağaçlık vardı. En azından biraz gölge vardı. Burada hiçbir şey yok. <laughs> Şurada karartılar görüyorum. Muhtemelen orası. Evet, ateşi gördüm. İşte şurada. Bir de böyle çek. Hemen buraya bir dilek ağacı yapmışlar. Ne buldularsa takmışlar ağaca. Gönlünüzden geçen güzel her şey gerçek olsun. Artık dönüş yolundayız. İkimiz de bittik.
Ben bitmedim. Hayır.
<laughs> Emin misin?
Ben on numarayım.
Tişörtün çıkmış.
Ben on numarayım.
Terden ölmüşsün.
Ben on numarayım. Hayır.
Bu yokuşu tırmanmak için aşağıdaki tesisten üç tane su aldık. iki tane soda <laughs> aldık. Sular yirmi liraydı. Sodalar otuzar lira. Kola falan da vardı. Onlar da seksen lira yazıyordu herhalde. Öyle bir şey. Bilginiz olsun.
Nerede? Şurada bir yerdeyiz. Buralarda.
Şimdi Yanartaş'tan indik. Burası bir dinlenme noktası. Normalde Çıralı, Yanartaş'ın olduğu bölge, o yol Likya yoluna dahil. Ben Likya yolunu yürümek istiyorum diyenler önce bir burayı denesin. <laughs> Ben de istiyordum Likya yolunu yürümeyi. Çok fazla istiyorum hem de, ama yapabilir miyim? Burayı çıktıktan sonra çok emin değilim. Ben su portakal suyuyla soda almış. O kadar su kaybetmeye bence ilaç gibi olacak.
Vitamin ve mineral bütün susuzluğa iyi geliyor.
<laughs> Evet, vücudun düşkünlüğüne gerçekten çok iyi geliyor. Özellikle şu soda. Çok su kaybettiğiniz zaman Beypazarı sodası <laughs> içerseniz, reklam gibi oldu. Gerçekten faydası oluyor. Ya da herhangi bir soda. İlla olmasına gerek yok. Ben bunu sevdiğim için onu söylüyorum. Birazcık soluklandıktan sonra şimdi Adrasan yolundayız.
Evet, Adrasan'a giriş yaptık. Şimdi eczaneye bir uğrayacağız. Yarın tekne turumuz var. Beni Deniz biraz tutuyormuş. Ve ben bunu yeni öğrendim. <laughs> Tekne.
Deniz değil. Tekne tutuyoruz.
Tekne tutuyormuş.
Cüzdanım sende mi?
Evet.
Şuradan.
Oradan aldım. Vereceğim. Biz buraya aslında kamp yapmaya geldik ama şurası bir aklımızı çeldi. Çadırı kur kaldır uğraşmamak için bir görüşeceğiz bakalım. Duruma göre burada kalma ihtimalimiz var. Konuşalım, sonra görüşürüz. Ter içindeyim, su içindeyim ama yerimizi bulduk. Bunun adı neydi?
Blue Bay.
Blue Bay.
Bay işte.
Motel miydi? Öyle bir şey. Dışarıdan çekerim tekrar. Şimdi size oda turu yapayım. Odamız bu şekilde. Non-smoking. Ama evcil hayvan dostu bir yer. Böyle bir kurutmalı var. Verandasında oturmak için yerleri var. Tatlış bir ışığı var. Akşam yakarız. İçeriye giriyoruz. Enerji kartımızı yerleştirdik. Daha sonrasında klimamız var. İki tane başucu lambası var. Bir tane tepe vantilatörü var ama ışığı yanmıyor. Sadece vantilatör. İki kişilik yatak artı tek kişilik yatak var. Kişi başı ücretlendirme yaptılar. Kişi başı bin üç yüz T L olacak şekilde. Şurada askıları var. Bir adet sandalye var. Gardırop. Televizyon. Ekstra ışığa ihtiyacınız olursa bu var. Daha sonra kettle. Böyle bir masası var. Ve banyo. Duşu, tuvaleti, lavabosu. Burada da ben varım. Böyle bir aynası da var burada ekstra olarak. Işıklı bir ayna mı? Değil. Olsaydı ama çok güzel olabilirdi. Ayrıca saç kurutma makinesi de var burada. Eh, yeterli. Geceliği iki kişi için iki bin altı yüz liraya geldi. Böyle kendinize ait bir alan. Ayrıca odadan hemen çıktığınız zaman da sahilin ne kadar yakın olduğunu göstereceğim. Odadan çıkar çıkmaz hemen sahil şurada.
Yarın aldığımız e, tekne turu da hemen buradan bir yerden kalkacak zaten. Hatta biraz önce gördük, turdan dönüyorlardı. Bunlar gibi böyle yanaşmış bir tekne olacak. İsmi Big Boss. Onlardan biriyle gideceğiz. Karnı aç bir gencin dramı. <laughs>
Ve yemek seçemeyen bir kocanın.
Seçtim ya. Seçtim bak. Bir tane margarita istiyorum. Şuradan. Bir tane şu vegetal'dan alacağız ortaya. Sonra varsa lazanya, yoksa penne campagnole diye yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum bundan. Ve
Lazanya var mı? Tamam, bir tane lazanya alacağız biz.
beyaz şarap alacağım ben. Pınar ne içer bilmiyorum. Lazanya.
Bir tane margarita.
Yine akşam olduğu için piksel pikselim.
Bak kamerayla çek.
Oradan görmüyor mu kendimi? <laughs> Zor geliyor.
Mutlu musun?
Evet. <laughs> Karnımız doyacağı için çok mutluyum. Çok kasıldım ya. Niye öyle oldu? Kendimi çekerken bu kadar kasılmıyordum. Yemeklerimiz geldi. Bir tane vejetaryen pizza, bir tane margarita, bir de lazanya söyledik. Bir de içeceklerimiz gelecek. Artık bu arkadaşın dramı da sona erecek. <laughs>
Karnım aç.
Afiyet olsun tatlım.
Teşekkür ederim.
Yiyebilirsin.
Yemeyeceğim.
<laughs> Ye ye.
Yemeyeceğim.
Afiyet olsun.
Hayır.
Acıkmadın mı?
Doydum ben. Yeter, tamam.
Akşam yemeğinden sonra odaya geldik. Size aldıklarımı göstereyim. Çünkü alırken aklım gidiyordu. Her şey o kadar güzeldi ki. Şöyle bir tane sitrin yüzük aldım. Bir tane bakır bilezik aldım. İkisi de birbirinden güzel. Bir tane de kız kardeşime halhal aldım.
Sen?
Güven Su da kendine kırılan kolyesi yerine bir tane çelik zincir aldı. Şimdi onu geçirecek.
İnşallah.
Umarım geçer.